6 Şubat deprem felaketinin ikinci yıl dönümü dolayısıyla Düzce Valiliği, Düzce Valiliği Cedidiye Camisi'nde anma programı düzenledi. Öğle namazı öncesi düzenlenen anma programına çok sayıda vatandaş katıldı. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Daha sonra depremde vefat edenler için Mevlid-i Şerif okundu, dualarla anıldı. Programa katılan Vali Selçuk Aslan, depremde vefat eden vatandaşlarımızı rahmetle anıyor, milletimize bir daha böyle acılar yaşamamasını diliyoruz ifadelerinde bulundu.
Bugün 6 Şubat, asrın felaketi diye adlandırdığımız 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremlerinin yıl dönümü. Bu büyük depremde canlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bu afetten, asrın felaketinden çıkartmamız gereken dersler var. Düzce vilayetimiz afet gerçeğini en yakın tanıyan illerden bir tanesi. Hatıralarımız, acı hatıralarımız maalesef canlandı. Bir daha benzer afetlerden Rabbim ülkemizi muhafaza etsin derken yaşadığımız afetlerden çıkartmamız gereken dersleri idrak etmeye çalışıyoruz. Asrın felaketi dedik ama şükür olsun sendelediğimiz yerden çok daha güçlü bir şekilde kalkıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın asrın dayanışması diye adlandırdığı toplumsal dayanışmamızda inşallah çok daha güçlü bir şekilde ayağa kalkacağız. Gururla ve mutlulukla görüyoruz. Depremin birinci yıl dönümünde 50 bin konut teslim edilirken ikinci yıl dönümünde 200 bini aşan bir konut hak sahiplerine teslim edildiğini kıvançla biz de Düzce'den takip ediyoruz. Ben tüm Düzceli hemşehrilerime samimiyetle teşekkür etmek istiyorum. Büyük afetin olduğu ilk dakikadan itibaren Düzce vilayeti olarak afet bölgelerine her türlü lojistiğin sağlanması konusunda 7'den 70'e seferber olundu. Rabbim bir daha benzer afetleri yaşatmasın diyor ama afet gerçeğiyle yaşadığımız hakikatinden de afetlere her an vatandaşlarımızı hazır olmaya davet ediyorum.